He.
Primary objective is to eliminate all targets.
Yukarıda kimse atladı mı lan aşağı? <laughs>
He.
Ne yapıyorsun lan burada? <laughs>
<laughs> Silah bakıyorum kanka, sen ne yapıyorsun?
Kanka hadi atlayak şuradan. Biri var.
Ben varım kardeşim. Allah, alamadım.
<laughs> Hadi yallah.
<laughs> Çalamadım amınıyım.
<laughs> Bir de suratına bakıyorum ya. <laughs>
Ee. <laughs> Of be. Ahmet ama var ya oyunda bile fenasal oynamışız ha. Yani mesela sen bir iki tane kaçırıyorsun.
Oğlum zaten fena
Sonra mesela bir tane adam var seni vuruyor böyle tam kafandan. Zırhı basıyorsun, 3 tane mermiyle düşürüp bayıltıyorsun amına <laughs> adamı.
He.
Yani güzel oynamışsın sen de.
Allah.
Kim lan o? Kim lan o? Bunlar bot kardeşim, bot.
Bot ağzımıza sıçtı bir bombayla amına koyayım. Direkt baskı basalım ne diyorsun? Baskın basanıdır deyip.
Dayıcım her zaman işlemez ya.
Oğlum etrafta çok fena silah sesleri var.
Kanka hepsi benden geliyor. <laughs> Bir yardımcı olursan, bir el atarsan sevinirim kardeşim.
Ben yukarıdayım kanka.
Boku yedik.
Şuradan bir şeyler alayım geliyorum.
Ha yok yok gelme, ben yukarı çıkıyorum.
UAV available for tasking.
1-1 requesting recon at this time.
All squad mates are in the safe zone.
Hiç kimse yok.
You've got gas moving in.
Lan ben de bir self revive alayım da.
Bak oraya bir yere pusabiliriz daha.
Param bitti. Aha adam. Çatıda mı lan? Nerede bu adam? Adam yok oldu Ahmet.
Aha aha.
Karşıda var ha. Gidelim mi?
Gel gidelim ya.
Hadi gidelim abi.
Bak bu tarafa geldik. Şimdi arkadan gelirler ha. Allah seni ne yapmasın.
O parayı ben almalıydım Ahmet.
Helal lan sana.
Aha. Kankam gel.
<coughs> Geliyorum. Allah.
Took a round! Changing max!
Kanka etrafımı sardılar benim. Neredesin lan? Adamlar burada. Sen de oradasın. Ben
Kanka ben adamlarla birlikteyim. <laughs> Üst üste. Adamlar hemen altımda.
gördüm.
Bence gelme. Ben yukarı çıkmalarını bekliyorum.
Birini aldım.
Tamam sen şey yap.
Sen de arkadan atlasana ya. Şuradan atlasana.
Moving here!
Kanka atlamak istemiyorum ki adamı bekliyorum. Kardeşim siz biraz fazla oldunuz. Ben geliyorum artık.
Kanka öldüler ya.
Aynen.
Çok erken geldi.
Alabilecek hiçbir şey kalmamış ki.
Bende kaldı lan.
Sakin ol be dayı.
<laughs> Bir tane sadece bende kaldı amına koyayım.
Helal lan dayıma. Oğlum bunlar bot muymuş anasını satayım.
Oh, hadi gel geri dönelim şeye. Superstore'a.
Hadi gidelim. Arabayla gidelim mi?
Yok ya. Dolmuştur orası.
Friendly loadout drops on the way.
Yürü lan. Lan.
<laughs>
<laughs>
Gas is moving in. New safe zone located.
I'm reloading! Reloading. Taking effective fire!
UAV standing by.
Oğlum ben niye bu şeyi airdrop'u alamıyorum ya?
Oğlum bu airdrop alınmış lan.
Kanka şu karşıda çatıda birileri var ha.
Aa, arkada birileri var. Oha, nasıl bakıyor?
Kankam sniper'la bakıyorlar, dikkat et.
Gördüm.
<laughs>
Changing max!
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Bayılttım ama kaçtı.
Kim bomba attı lan oraya? Gel geri gel. Adama basmışlar bizi.
<laughs> Füze attılar.
Aa.
Solid work evading the enemy.
Kim elledi lan götünü?
You're clear for now.
<laughs> Burası tehlikeli olmaya başladı bak, ben sana diyeyim.
Changing mag.
Bounty targets identified. Weapons free.
I'm reloading!
Adam hala burayı kesiyor ha öndeki.
He biliyorum.
1-1 requesting recon at this time.
İyi yaptın dayı. Solda solda adam. Bizim çatıda.
Gördüm. Bekle, sakin git. Bir eser dayıcım.
Altımızda lan herhalde adam.
Altta altta.
Altta.
Girelim mi?
All bounty targets destroyed.
Alttan girelim mi?
Hell of a job.
Kalkan bas.
Girelim istiyorsan.
Kalkan bas.
Gel burada. Aha. Nerede lan bu? Allah Allah. Göremedim kanka. Duyamadım yani. Ben şu karşıdan bir şey alacağım ya.
Bana da biraz para at ya.
Aha adam.
Para at, para at. Para at lan.
Git kardeşim, öldürdüm, al adamdan. <laughs> Gel gel, attım. Attım buraya lan, attım, hepsini al.
Siktir git. Dolu para.
Bende mermi yok ya. Şuradan biraz mermi toplayak.
Hadi gidelim yürü.
Çatıya çatıya.
Oğlum çatla bizi sikecekler ya.
Kardeşim bugün sikici taraf benim.
Lan yine hadi.
Kim lan o? Oğlum ne oluyor lan orada? Ahmet'im. Arkamızdan biri gelmesin ha, dikkat et.
Aa!
Düştün mü? Allah cezanı vermesin senin Ahmet.
Geldim geldim geri.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hadi uçalım gidelim alanımıza.
Nereye doğru? Önümüz doluydu en son. Ne durumda onlar?
Şu sağ taraftan gideriz. Sağ taraftan gideriz.
Adam var lan burada.
Enemy wounded.
Reloading.
Lan sıksana.
Kankam ben gittim.
Enemy soldier incoming.
O adamı göremiyorum bile.
Adam geldi yanıma lan.
Kankam uç işte.
Enemy UAV overhead.
Uç işte bana doğru.
Uçağım beni siker.
Nerede oğlum?
Altımda adam.
Altında mı?
Kaçtım kaçtım.
Bakıyorum ben kimseyi göremiyorum.
Tamam. Bakmana gerek yok kardeşim.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Aman.
Took a round.
Öldü kanka. Tamam rahat ol.
Stone requesting LDBR.
Enemy wounded.
Requesting recon above.
Reloading.
TACOM, I need eyes overhead.
Hadi hadi bizim adamlarla gidelim, alan geldi.
Get a UAV on grid.
Hayır sikeceğim.
Yine başladık alana koşmaya anasını satayım ya. <laughs> Kankam şu karşıda adamlar var ha.
Araba lazım ya.
Changing max.
Ben koşuyorum abi.
Ben de koşuyorum. Allah seni kahretmesin. Ses verdi. Adam geliyor.
Önümüze adam gidiyor.
Marking enemy.
Oğlum oraya nasıl vuralım?
Yok adam var, dikkat edin diyorum. Kardeşim vurun demiyorum.
<laughs> Vuralım kardeşim, sen yeter ki iste.
Tamam.
Nerede piç?
<laughs> Lan bomba attılar lan. Helal lan sana.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Requesting recon above.
Fire sale active.
Ya bize bir airdrop lazım ya.
Buy station prices have been reduced.
Reloading.
Ahmet bize bir şu en alttakini alsana Ahmet ya.
Alan param yok.
<laughs> Gel ben para atayım sana. Bakayım ne kadarın var. Yine yetmiyor.
Yetmez yetmez yetmez.
Yetiyor lan. Yetiyor gel. Ahmet.
At. Al oğlum, ben sana attım.
Gel.
Al, al attım sana.
Al attım. Attım sana al. En alttaki ha.
Al. Yok lan şu.
At, at şimdi.
Al at.
Ha eyvallah amcacım.
Loadout drop headed your way.
Ya Rabbi şükür ya.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Ha? Tamamdır. Hadi gidelim.
Hadi go. Adam var yukarıda.
Öldürürüz hadi.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
I'm reloading.
Biri daha geldi. O da öldü. Çok mu açıktayız?
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Yo.
Aha adamlar.
Marking enemy.
Hani.
İşaretledim.
Şimdi artık uzaktakileri de gösterebilirsin bana Ahmet. Herkesin içinden geçebilirim. Hoppala.
Hadi bir gidelim ya.
Hop.
Gel gidelim gel. Dur lan ben de şu an işaret.
Gidelim.
Bekle dur.
Ananı.
Düştün mü?
Hayır düşmedim de bu adam fena sıkıyor.
I'm reloading.
Artık sıkamaz.
Helal lan Ahmet.
1-1 requesting recon at this time.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Gulag's closed until further notice.
Hadi gidelim yürü.
Oğlum şurada adam var lan.
Sen neredesin kardeşim ya?
Yukarıdayım bro, sen aşağıda kaldın.
You've got a loadout drop inbound.
Tamam geliyorum yukarı.
Gel yukarı gel.
Thanks for the work. UAV overflight terminated.
Bizim adam öldü.
Your squad mate's in the gulag.
Dur adamı çağırayım da öyle geleyim.
If they survive, they redeploy. Your squad mate won the fight.
Ölmemiş lan.
They're redeploying now.
Önünde adam var.
Small caliber rounds here. 9 left. Keep the pressure on.
Nereden sıkıyorlar lan?
Some of your squad is outside the safe zone. Enemy UAV is online.
Adamı işaretlesen de ben de görsem.
Eve girdi, eve girdi.
Hostile UAV in the area.
Şu eve girdi.
Loading.
Drop'un olduğu eve girdi.
I'm reloading! Taking effective fire. Changing mags!
Lan. Kanka yukarıdan bir geldi bence. Ne diyorsun?
Evet evet, şu sağdan çıkalım gel.
Oh.
Bizim adamlar bir cengaverlik yapıyor ama hadi bakalım. Bizim adamı bir destekleyelim.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
I'm hit!
Lan adam arkada lan.
Got
Gel.
Enemy
myself up!
Kalktım ben.
dropping into the AO.
I'm low on ammo.
Adam içeride çıkacak şimdi.
Öldü öldü.
Dumanın içinde.
Öldü.
I'm right on ammo!
Ölmedi lan.
Still alive.
Mermi lazım bana ya.
Head to the safe zone. Gas is inbound.
Kankam burada adamlar.
Enemy sniper here.
Alana girmemiz lazım.
Changing mags!
Şu yukarıdaki kulübeye koş.
You're in the top five. Bring home the win.
Aha düşürdüm.
Öldürdüm dayıcım.
Piç. Helal dayıcım.
Changing mag!
Alan geldi. Ananı.
You're in the top three. Don't let up now.
Kalk. Kalk yerine yat kalk.
Gas is moving in. New safe zone located.
I'm reloading!
<laughs> Kalk yerine yat amına koyayım. <laughs>
<laughs> Buradayım, sıkıntı yok.
Dayı bizden ayrı 4 kişi. İki takım var. Hepsi 2-2 olsa bunları sikeriz bence. Ne diyorsun? Gelsene. Aşağıdan aşağıdan.
Evet.
Benle gelsene. Arabayla bak. Arabayla buraya doğru geliyor.
Ama yukarıdan gitmemiz lazım.
Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Gel gel soldan soldan gel.
Aha.
Aşağıda mı? İçeride.
Şurada. Bir tane vurdum ama işe yaramazdı. Alana koş.
Taking effective fire!
Bir tane yedi ama ben de yedim. Kalabalık da. Büyük ihtimalle onlar 3 kişi.
Bir tane daha vurdum ama yaramazdı.
Reloading!
Öldü. Bayıldılar bunlar.
You bunch of
Öldüler bunlar.
Öldür, aferin dayıcım. Bir tane de bu tarafta var. Sağda.
İşaret baba.
Şu tarafta, sağda, aşağıda dayı.
Kalk önümden.
Şurada bir yerde.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bir kişi de kayıp.
Altta, tam altımızda kanka. Buldun mu?
Safe zone is a long way from your location. Move like you mean it.
Bitti dayıcım.
Bir kişi kaldı. Nerede bu?
Amına koydum seni.
Helal lan sana Ahmet'im.
All enemy squads eliminated.
Var ya.
Excellent work.
Helal lan. Son üç adamı sen öldürdün ha.
<laughs> Adam bayılmış ölmemiş. Düştü yanıma düştü direkt. Şerefsiz.